Baba seninki de ayrı bir keyif ha.
Evet.
Şu manzaraya karşı oyun oynuyorsun.
Evet.
Seni görenler kıskanacak.
Karaözü kasabamızın son hali böyle oğlum. Tosunum işte.
Evet babacığım.
Güzel işte böyle bak. Yeşil. Yeşil ne diyelim?
Yeşilin her tonu var.
Her tonu var.
Tamam.
Karaözü'nün yeşilliği. Adı kara, kendi yeşil. Değil mi?
Evet. Evet babacığım.
Adını değiştirmek lazım aslında. Kaya özü yapmak lazım.
<laughs>
Hiç yakışmıyor bu Karaözü.
Evet. Şimdi. Aynen öyle. Çocukluğumuz geçti buralarda ya.
Gerçi bağımsız şimdi şu anda da.
Evet bak.
Şimdi devamını.
Tabii belediyenin olması kötü olmuş baba ya. Eskiden gene iyi kötü gelip temizliyorlardı ama. Ha, hiçbir şey yok.
Ha, şimdi hiçbir şey yok.
Evet. Şu ışıklandırmalar falan yapıldıydı bir zamanlar. Aralara şimdi geçiş yapacağım. Gözükmeyecek babacığım. Tek bir videocu olacak. Yalnız kameraya bakma. <laughs> Kamera yok gibi davran.
Evet babacığım. Evet. Güzel oldu bak şu bayrakla beraber sana güzel oldu. Değil mi? İçeri alır mı?
İçeri alır da çok net çıkmaz.
İçer, içeriler çalışmaya başladı.
Evet. Şu an görünmüyor buradan ama köyün içinden bir biçer döver gidiyor. Evet göründü şu an. Lisenin altında. Harbiden buradan köyün manzarası ne kadar güzel baba ya.
Yeni köprüyü de al.
Alıyorum babacığım. Eski köprü gözükmüyor mu?
Köprü gözüküyor Toprak renginde olduğu için.
He evet evet doğru.
Tamam mı?
Toprak renginde olduğu için aradan belli olmuyor. Şu tarafta neler var baba? Şu tarafta.
Hatta
Kaleköy, İğdeli.
yok, Kaleköy aşağıda derede gözükmüyor.
<laughs> Pardon Kaleköy diyorum, Yerlikuyu ya.
Yerlikuyu, İğdeli, Karpınar, daha ilerisi şey Kızılpınar.
Evet unutmuşuz gelmeye gelmeye ya.
He. Arkası Dayfır.
Şu taraf mı?
He.
Bir dakika. Şöyle.
Arkası Dayfır karşı.
He.
Bu tarafta bu hayır var, arkası Alemdar.
Şu şey değil mi? Yüksek dağın tepenin olduğu yer şu.
He. He. Gaziler.
Evet.
Alemdar'ın arkasında Alamettin. Bu tarafta Tekme Neyerçi.
Evet. Tekmen Eğerci şu taraf. Evet.
He. Karşı Kılıçdağ, arkası Gemerek.
Kılıç Dağı arkası Gemerek.
Radar, Gemerek.
Evet babacığım. Köy tam merkezi bir noktada var ya.
Evet. Şehir hattında Yahyalı, Sarıoğlan.
Evet bu baktığımız tarafta şehir hattı.
Evet. Evet.
Yahyalı Sarıoğlan. Ondan sonra çiftlik öyle gidiyor.
Şimdi öyle gidiyor.
Bünyan.
Ha. Tamam mı babuşum?
Tamam babacığım.
Biraz sabahları spor yapayım mı oğlum?
Babacığım ben normalde her gün altı kilometre yürüyorum da şu bir aydır ara verdim.
He. Ya ben var ya böyle çalışa çalışa biraz hareketli, bak nefes al, ciğerler açtım yani, biliyor musun?
Evet altı kilometre yürüyorum.
Burada.
Evet. Horluk'ta.
He. Bugün aslında bir şimdi tripod içecektim. İşte o oraları belliyorum, belliyorum, bir şeyler ediyorum falan.
Evet. Spor yapıyorsun sen her gün.
Yani ona bana yetiyor spor aslında. İyi kötü nefesim falan düzeldi yani. Yoksa kışın yata yata nefes sorunu başlamıştı.
Evet.
Tamam mı oğlum?
Ya işte.
Heh. Spor elden bırakma. İşte ev, evde kültür fizik yap.
Evet babacığım.
Tembellik yapıyoruz aslında, yapsak güzel olur.